Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Mevlamıza hamd ve sena ederim. Sevgili Peygamberimiz, biricik hayat önderimiz Hazreti Muhammed'e kalbi ihtiramlarımı arz ederim. Sevgili kardeşlerim, konuşmalarımızın birinde Rabbimizin emri olduğu için güzel konuşmamız gerektiğini açıklamıştım. Güzel konuşma bizim için namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi bir ibadettir. Cennete girme yoludur. Aziz kardeşlerim, güzel konuşma, evet, Rabbimizin buyruğudur. Biz dosdoğru konuşarak, insanlar üzerinde etkili ve edebi konuşarak, dine, akla, ilme uygun konuşarak, tatlı tatlı konuşarak, güzel konuşma yoluna gitmeli, güzel konuşmayı hayatımızın ilkesi, prensibi haline getirmeliyiz. Güzel konuşmadan asla taviz vermemeliyiz. Çok çok mecbur kaldığımızda ise muhataplarımızın beyanlarına, onların konuşmaları ölçüsünde karşılık verebiliriz ki bunu da tercih etmemeli, güzel konuşmada sabır göstermeliyiz. Sevgili kardeşlerim, güzel konuşabilmek için önce susmasını da öğrenmeliyiz. Aziz Peygamberimiz bir hadislerinde şöyle buyururlar: Allah'a ve ölümle başlayacak ahiret hayatına iman eden kişi ya hayırlı konuşsun, faydalı olanı konuşsun, dosdoğru olanı konuşsun, etkileyici olanı konuşsun, ev liyasmut, ya da sükût etsin ya da konuşmasın. Sevgili kardeşlerim, güzel konuşmanın yolu önce susmasını öğrenmektir. Sıra insanımızdan çok her akşam Radyo ve televizyonlarda konuşmalarına tanık olduğumuz siyasilerimiz en ziyade güzel konuşmaya, bunun için de susmaya ihtiyaçlıdırlar. Sevgili kardeşlerim, bilir misiniz? Kur'an-ı Kerim'de susma orucu, susma için Rabbimize adak adama diye bir kavram, bir olgu var. Nasıl mı? Arz edeyim. Meryem suresinden öğrendiğimize göre Yüce Rabbimiz Hazreti Meryem'i babasız çocuğu olan Hazreti İsa'yı doğurma ile yetkilendirince, o da doğumunu yapınca ben insanlara babasız bir çocuk doğurduğumu nasıl anlatacağım diyerek derin derin üzüntülere düşünce ve ölümü isteyecek kadar ne olaydı ölüp gitseydim diyecek kadar üzüntü içerisinde iken Rabbimiz ona şöyle buyurdu. Fekülü veşrabi ve karri ayna fe imma terayinne minel beşeri ahaden fekuli inni nezertu lirrahmani savme felen ukellimel yevme insiyya. Ey Meryem, sana verdiğimiz nimetlerden ye ve iç, gözün aydın olsun, üzülme. Eğer herhangi bir insanı görecek olursan ona şöyle de: ben Rahman olan Allah'a oruç adadım. Bugün hiç kimse ile konuşmayacağım. Sevgili kardeşlerim, buradan hareketle kendime de sizlere de zaman zaman bu susma orucunu tutmayı tavsiye ediyorum. Hayır konuşmalı, bir değer anlatımla güzel konuşmalı ama buna imkan bulamıyorsak hiç değilse susmasını öğrenmeliyiz.
Konuşma gümüş ise susmanın altın olduğu gerçeği ecdadımız tarafından da dile getirilmektedir. Gerçi konuşmanın gerekli olduğu yerde konuşmak da asıldır. Dilsiz şeytanlardan olmamalı, eğer gerekiyorsa hakikat haykırılmalıdır. Çünkü Allah katında cihadın en faziletlisi hakkı gereğince dile getirmektir. Aziz Peygamberimizin bir diğer hadislerine göre hakkı dile getirmek rızkı uzaklaştırmadığı gibi ölümü de yaklaştırmaz. Evet, konumuza dönelim ve nefsime ve sizlere susma orucunu ama bir gün, ama bir saat, ama beş saat tavsiye ediyorum. Asıl bu tavsiyeyi siyasilerimize yapma gereğini duyduğum için sizlerin gündemine taşıdım ve müsaadenizle onlara hitap edelim. Ey siyasiler, erdemsiz siyaset anlayışlarınızdan ve birbirlerinizi itham edişlerinizden bıktık, usandık. Yeter artık. Projeleriniz varsa onları dile getirin. Dile getirin, sizleri dinleyelim. Ama nefreti dile getirecek, körükleyecek, böyle birbirlerinizi itham ederek konuşmakla, birbirlerinizi aşağılama yoluna gitmekle milletimizin katında değer kazanacağınızı, siyaseten avantaj sağlayacağınıza inanıyorsanız yanılıyorsunuz. Milletimizi de ahmak yerine koymuş oluyorsunuz. Bu yanılgıdan kurtulun. Eğer kişisel menfaatlerinizi düşünüyorsanız ve de eğer Allah'a ve ahiret hayatına inanıyorsanız güzel konuşma yoluna gidin. Güzel konuşamadığınız zaman susmasını bilin. Bizlere bıktıran, gına getiren konuşmalarınıza son verin. Size Rabbimizin Hazreti Meryem'e önerdiği susma orucunu tavsiye ediyor. Hayırlar, huzurlar, Güzellikler dolu bir hayat diliyorum aziz kardeşlerim.